Merhaba arkadaşlar. Ee, ilk önce e, deneyimizin ismi asetik asit karboksilli asitlerin tamamını temsil eder mi? Ee, ilk önce bu yapacağımız deneyde yedi tane e, tüpümüz var. Bunları numaralandırdık. Ee, ilk, ilk dört tüpe asetik asit e, çözeltisinden e, bir birer mililitre koyuyoruz. Birinci tüpümüze. E, bu işlemi dört, e, dört tüpte de aynı işlemi uygulayacağız. dört tüpe de birer mililitre e, asetik asit koyacağız. E, şimdi arkadaşlar beşinci deney tüpümüze e, metil kırmızısı ilave edeceğiz. Birkaç damla. Daha sonra üzerine e, sodyum hidroksit sıfır nokta beş molar olan sodyum hidroksit çözeltimizi ilave edeceğiz. E, metil kırmızısı deneyde diğer e, yedi, altıncı tüpe de fenolftalein koyacağız. Kısaca özelliklerinden bahsetmek gerekirse e, metil kırmızısı asetik asit ortamda kırmızı renk alan e, bir asit baz indikatörüdür. E, bazda ise sarı renk verir. E, fenolftalein ise asit baz indikatörü, yine asit baz indikatörü olarak kullanırız. E, baza, bazik ortamda pembe renklidir ama asit ortamda renksizdir. Şimdi sodyum hidroksit ilave edeceğiz. Metil kırmızısı e, üzerine sarı olana kadar e, damla sodyum hidroksit ilave edeceğiz. Damlatacağız. Şöyle gördüğünüz üzere e, sarı renk biraz daha ilave etmek gerekirse. Daha sonra e, altıncı deney tüpümüze e, fenolftalein damlatacağız. Birkaç damla. Fenolftalein, deney, e, fenolftalein indikatörü üzerine yine e, tekrar e, sodyum hidroksit çözeltisi ilave edeceğiz. Fenolftalein e, bazik ortamda pembe renk alır, kırmızı renk alır. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar e, asetik asit önceden e, bir mililitre asetik asit koyduğumuz birinci e, deney tüpümüze e, çinko granül atıyoruz. Çinko e, asetik asit içerisinde hidrojen çıkışı olacak. Asetik asit tabi e, deneyleri biraz e, yavaş tepkime verir. Daha biraz bekletmemiz gerekecek bu yüzden. E, metil kırmızısı bulunan beşinci tüpümüzden e, asetik asit bulunan ikinci e, tüpümüze, deney tüpümüze ilave ediyorum.
Metil kırmızısı asitik ortamda pembe renk verir. E, kırmızı pembe renk. E, bu şekilde e, asetik asitin e, asitik ortamda, metil kırmızısının daha doğrusu asitik ortama e, ne kadar bir asitik ortam olduğunu görüyoruz pembe renkli. E, deney tüpü altı, e, altı numaralı deney tüpümüzde e, fenolftalein ve sodyum hidroksit çözeltisi vardı. Ondan aldığımız birkaç damla ile e, tabii ki miktarı önemli değil. E, asetik asit bulunan, bulunan e, üçüncü deney tüpümüze ilave ediyoruz. Gördüğünüz üzere pembe renkli e, çözeltimiz asetik asit içerisine ilave ettiğimizde renksizdir. E, çünkü e, çünkü fenolftalein asitik ortamda e, renk almaz, şeffaftır. Bu yüzden e, asetik asitin diğer bir özelliğini de burada görmüş oluyoruz. E, şimdi arkadaşlar hazırladığımız e, yedinci deney tüpünde e, gümüş amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi koyduk ilk önce. Daha sonra içerisine katı sodyum hidroksit ilave ettik. E, burada indirgenme yükseltgenme reaksiyonundan gümüş e, granülleri dibe çöktü. Gördüğünüz üzere. E, çöken gümüş granüllerini, tabi bu biraz bulanık, e, sıcak su içerisine koyacağız. Sıcak su içerisinde daha net çöktüğünü görebilmemiz açısından sıcak suya koyacağız. Ee, arkadaşlar e, deney tüpü dörtte e, yine asetik asitten e, birkaç damla alıyoruz. Tabii ki miktarı yine önemli değil. E, gümüş nitrat çöken gümüş nitrat içerisine e, ilave ediyoruz. Gümüş çöken gümüş e, granülleri asit damlattığımızda, asetik asit damlattığımızda asit baz reaksiyonu verir. Çözündüğünü, burada çöken gümüş iyonlarının çözündüğünü çok rahat görüyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar asetik asit karboksilli asitlerin tamamını temsil eder mi reaksiyonumuzda? İlk dört, e, ilk dört tüpümüze e, numaralandırdık ve asetik asit ilave ettik. E, ilk deney tüpümüze e, çinko parçacığı attık. Çinko parçacığındaki e, hidrojen çıkışı oldu. Bunu çok rahat görebiliyoruz hidrojen e, çinko granülü üzerindeki damlacıklardan. İkinci, ikinci deney tüpümüze e, metil kırmızısı ilave ettik. Metil kırmızısı asitik ortamda pembe rengini alır. E, onu da çok rahat görebiliyoruz. Üçüncü e, deney tüpümüze yine asetik asit üzerine fenil, e, fenolftalein e, indikatörü ilave ettik. Fenolftalein indikatörü asitik ortamda e, renksizdir. E, altıncı deney tüpümüzde pembe olan fenolftalein, e, üçüncü deney tüpümüzde asitik ortamda renksizdir. Bunu da çok rahat e, görebiliyoruz.
Dördüncü deney tüpümüzde ise yedinci deney tüpümüzde bulunan gümüş nitrat, amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi üzerine dördüncü deney tüpümüzden asetik asit ilave ettik. Gümüş, çöken gümüş iyonları, çöken gümüş iyonlarının çözündüğünü yedinci deney tüpümüzde de görebiliyoruz. Deneyimizin amacı burada asetik asit, asetik asitin karboksilli asit olarak özelliğini anlatmaktı.